Twomubaby'den herkese merhaba. Ee, biz bugün kampa gidiyoruz. Ee, şimdi yola çıktık, evden yeni çıktık. Sabah yedide kalktık ve saat on bir. Anca çıkabildik yani, düşünün. Bildiğin taşınıyoruz. Ee, çocuklar için park yatak aldık. Oyuncakları, kıyafetleri, bizim kıyafetlerimiz, çadır falan filan derken bildiğiniz bu, bu araba pick-up. Pick-up'ın arkası full dolu. Yani çocukları da tabii sabahtan beri uyutmadım arabada yolda uyusunlar diye. Şu an bayıldılar çünkü neredeyse uyanma, yani normalde onda uyuyorlar. on bir buçukta falan uyanıyorlar. Bir saniye. Burak şimdi markete girdi. Çocuklara tahıl maması alıyoruz. En hızlı o oluyor. Ee, o yüzden şimdi sadece ondan mı alayım diyor. Neyse, yani ek gıda olarak onu vereceğim. Orada yemek yapamayacağım için çocuklara. Mangal da verecek halim yok. <laughs> Neyse, ee, böyle şimdi umarım güzel geçecek. Bir tecrübe etmek istedik. Çocukla ayrı, iki çocukla ayrı olarak bakalım nasıl geçecek kampımız. Gece dönecek miyiz? Neler olacak hiç bilmiyorum. Yaşayıp göreceğiz. Günaydın annesinin güzel kızları. Annesinin güzel kızısı. Burada da bir tane kızı. Günaydın bebeğim. Günaydın sevgilim. Günaydın. kırk beş dakika uyudular. Arabada zaten en fazla bir saat oluyor. Biz hala yoldayız. Sanırım yani saat üç otuz beş. Yani on birde çıktık. Fazlaca mola verdik. Çocuklar yüzünden değil. Asla. Gerçekten değil. Öyle bir şeyler alındı falan. Hala gidiyoruz. Yolu göstereceğim birazcık.
Buralar hep Duhok mu? Buralar hep Duhok'un bir şeyleri. Evet. Muhteşem bir yola geldik. Gördüğünüz kadar sallanıyoruz. Ben sallamıyorum. <laughs> Çocuklar uyuyor. Ya daha çok uyuyacaklar sallanmaktan ya da uyanacaklar. Risk budur. <laughs> Ay benim sesime uyanacak şimdi çocuk. Gördünüz mü? kırk dakika böyle gideceğiz. Ya da yarım saat. Evet, kırk dakika geçti. Hala sallanıyor. İçim dışıma çıktı ama galiba kara göründü. Gördünüz mü? Bilmiyorum, gördüm. Evet, biz böyle sallanmaya devam. Evet, gelmişiz. Burasıymış. Buraya arabayı park edip sonra yüz metre falan yürüyecekmişiz. Tabii buraya gelmeden önce de yol iki, iki saatlik demişti bu insanlar bize. <laughs> O yüzden yüz metre mi yürürüz, yüz kilometre mi yürürüz? Deliren bu. Evde uyuyor. Aa.
Orada Tibet herkese somurtan, e, kucağına almak isteyenler olursa falan ağlayan bir tip. Böyle girdiğini bakıyorsunuz ama biri kucağına almak istesin, bir de o zaman bakın. Neyse, aşırı yoruldum. Arabayı sanki ben kullandım. Bir de benim ufak çaplı iki tane fobim var. Birincisini söylüyorum, ikincisini sonra söyleyeceğim. Birincisi, şimdi biz böyle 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 yollardan geldik. Böyle sallana sallana olandan önce. Böyle dik olan yollar var ya. İşte ona çıkarken ben geri geri e, kayarız korkusu var bende. O yüzden bakamıyorum. O yüzden ilk o yolu gördüm. Ne yapacağım ben dedim. <laughs> Burak gülme krizine girdi ve her yolda bana ne yapacağım ben diye dalga geçti. Ve söylüyorum ki siz de dalga geçin. <laughs> Neyse. Neyse. Bu kadar. Sonra anlatacağım tekrar. Hoşçakalın. Göremiyorum çocuğumu. Güneşte kaldı.
İnandık ya, helal olsun bize be.
Bak bana. Orada bak. Tibet. Tibet. Şu azıcık gözünü aç. He. Anneciğim. Efendim. <laughs> Ya biz böyle suların içinden geçtik. Um, ay. Hadi be. Aferin benim oğluma. Vay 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 vay. Um. Vay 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 vay. Hmm. Aferin. Evet, çadır kurduk. İkinci fobim. Kapalı alan fobisi. Bu biraz geniş. Şu an zorlanıyor olsam da babylerim burada. Onların çadırı.
Onların çadırını kuruyor. Ee, park yatak getirdik. Park yataklarını kuracak Burak. Şimdi onları hemen mamalarını yedireceğiz. İki saattir dışarıda buranın boşalmasını bekliyoruz. Sonunda boşaldı. Herkes gitti. Şimdi <laughs> Timur sabahtan beri arabada olduğu için şu anda deliriyorlar. Anneciğim ya, çok mu mutlusun? Ay kurban olurum ya. Sabahtan beri sıkıldı. Neyse işte ondan sonra yatıracağız. Şu an saat bakayım. Saat yedi buçuk. Sekiz, en geç sekiz buçukta yatmış olurlar. Bugün biraz geç oldu. Olsun. Bugünlük de böyle olsun. Ama açlıktan ölmek üzere Tibet. Neyse şimdi biraz hava değişince iyi geldi. Bir an önce yerleşip dinlenmek istiyorum. Sadece dışarıda çok beklediğimiz için yol beş saat sürdü. Bu yüzden problem oldu. Tamam, burada ben varım oğlum, gidemezsin buradan. <laughs> Dur birazcık izletelim. Herkese merhaba. Sabah oldu. <laughs> Gece kaldık burada. Çocuklar uyudu. Çok yorulmuşlardı bir de. Temiz araba hava çarptı herhalde. Şimdi şu cibinlik gördüğünüz şu. Orada kahvaltı yapacağız. <laughs> Çok sinek var. Çocuklar burada. Biz şu çadırda kaldık. Park yataklar falan içinde. <laughs> İleride bir tane daha çadır var. Öyle. Ee, arkamızda dereler akıyordu. Güzel geçti. Akşam bir tane çakal vardı. Bir de çok üşüdük. Çakal ya da tilki yavrusuymuş. Bütün gece ağladı. <laughs> Benim yavrularım da üşüyecekler diye ödüm koptu. Battaniye falan serdim üstlerine. Normalde üstlerini örtmüyorum hiç ama yani uyumadım gibi bir şey. Ee, onları kontrol etmekten. Burada oynuyorlar. Timur.
Hava biraz sıcaklaştı. Dün akşam soğuktu ama. Bu arada bu suya giriyorlar e, yüzmek için. Yukarıda bir yer varmış. Oradan atlıyorlar falan. Böyle kampımız güzel geçti. Şimdi kahvaltı yapacağız. Çocuklar tekrar bir daha uyur. Öğlen döneceğiz. Ee, aklıma gelen detayları olursa daha sonra anlatırım. Evet, biz toplandık. Şimdi gidiyoruz. Artık dönüyoruz. Saat on bir.
Sabret. Sabırlı, sabırlı git.
Evet millet, biz evimize geldik. Ee, dönüş yolculuğumuz şu çocuk itibariyle mahvolmuş bulunmaktadır. O yüzden kocamla kavga etmiş bulunmaktayız. Her şey mahvoldu. <laughs> Yok da çok yorulduk. O çok ağladı Timur. Uykusu geldi ağladı. Tuvaletini yaptı ağladı. Yolda bin kere durduk. Çok yorulduk. Bu kadar da uzun dayanamıyorlar demek ki. Neyse, evimize geldik şimdi. Mamalarımızı yiyeceğiz. Sonra eve geldikleri için çok mutlu olacaklar. Çekebilirsem çekerim. Eşyaları boşaltacağız.
Öyle. Ondan sonra da bu bebeleri yatırırız. Ben uykusuzluktan geberen. Gece üşüdüler. Yani gece soğuktu, onlar üşümesin diye ben devamlı üstlerini örttüm. O yüzden biraz uykusuz kaldım. Öyle bu gece uyurum artık. Sorun yok. Sonra vedalaşırız. Çekebilirsem bunları oynaşmalarını çekebilirim. Timur. Timur. Nereye geldik? Hoppa. Bu tarafa gitti. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bugün böyle veda etmek istiyorum. Hoşçakalın. Timur. Hoşçakalın.